Arkadaşlar limit sorusunun içinde aynı zamanda toplam sembolü olduğu zaman korkulacak bir durum yok. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Limit ve süreklilik konusunun 15. hedef sorusunu çözeceğiz. Bakın burada n sonsuza giderken toplam sembolü verilmiş ve toplam sembolünün içinde k ve n'ye bağlı bir ifade var. Bunun neye eşit olduğunu yazalım öncelikle arkadaşlar. Bakın k eşittir 0'dan n'ye kadar bu ifademizi yazıp her değeri toplayın demektir bu arkadaşlar. Şöyle diyelim, k eşittir 0 için 1 bölü n kare artı k eşittir 1 için 2 bölü n kare artı bu şekilde k n olana kadar, yani n artı 1 bölü n kare olana kadar yazıp toplayın demektir. O halde yukarıdaki ifademiz, madem paydalarımız aynı, toplandığı zaman neye eşit olacaktır? 1 artı 2 artı n artı 1'e kadar devam edeceğiz. Aşağıda da n karemiz var arkadaşlar. Limiti en son devreye alacağım. Yukarıdaki ifademiz 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. Burada n artı 1 var. O halde n çarpı n artı 1 bölü 2, şuraya da not alalım hatta isterseniz. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 n eşittir n çarpı n artı 1 bölü 2. Bu bir hatırlatma olsun burada arkadaşlar. Şimdi aşağıda bunu kullanacağım. Yalnız n artı 1'e kadar olduğu için buradaki n de n artı 1 oldu. N artı 1 de n artı 2 olur. N artı 1 çarpı n artı 2 bölü 2 bölü n kare olacak. Buradan da n kare artı 3n artı 2 bölü 2n kare gelecektir. Ben bu ifadeyi şu şekilde ayırabilirim. N kare bölü 2n kare artı 3n bölü 2n kare artı 2 bölü 2n kare. Bunu da düzenleyecek olursak birinci ifademiz 1 bölü 2 eşit olacaktır. Artı ikinci ifademizde n'ler sadeleşir ve 3 bölü 2 n olacaktır. Üçüncü ifademiz, hatta şu ikinci ifadeyi şöyle de yazabilirim. 3 bölü 2 çarpı 1 bölü n'dir. Artı son ifademizde ikiler sadeleşir. 1 bölü n kare olur arkadaşlar. Onu da şu şekilde yazabilirim ben. 1 bölü n çarpı 1 bölü n diye yazabilirim hatta. Neden böyle yazdığımı şimdi anlatacağım. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Limit n sonsuza giderken 1 bölü n 0'a eşittir.
Bu bilgiyi kullanarak şimdi biz şu kısmı çözeceğiz. Ne var? 1 bölü 2'miz var. 3 bölü 2 çarpı 1 bölü n var. Bunun da limiti 0'a eşittir. Artı 1 bölü n çarpı 1 bölü n var. O da 0 çarpı 0'a eşittir. Yani bizim ifademiz şurası 0'a eşit, burası 0'a eşit. Kalan 1 bölü 2'dir sadece. Yani yanıtımız C seçeneği olacaktır. Bu soru arkadaşlar biraz karışık gibi görünebilir.
Ve
Ancak çok karışık değil. İnanın bana. Tekrar dinleyin. Faydalı olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.